Valla.
doksan fark var.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun.
Burasını bekliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Abi kardeşim, canımsın, ciğerimsin, biliyorum.
Allah razı olsun.
Tamam. Yani ikimiz de.
Götürürsün yani.
Hayırlı uğurlu olsun. Sen de götürürsün beni, taksicisin oğlum.
En, en, hayır, en hayırlısı da bu işte abi.
Ha, tamam canım.
Devam mıyız?
Canımsın, ikimiz kapıştık yani. Zaten öyleydi. Bütün şeyler öyleydi.
Size de bu yakışırdı.
Ha.
Vallahi bu yakışırdı.
Ama biz zaten baştan
Hala çocuğu zapt etmiş.
Hadi hayırlı olsun. doksan oyla öyle önde gözüküyorsun, anladın mı? otuz da düşse gene öndesin. Tamam abi. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. doksan oyla şu anda muhtarlığı kazanmış gözüküyor. Anladım. Kendisine başarılar diliyorum görevinde. Sağ olsun, var olsun. Hiç birbirimizi üzmeden tebrik ediyorum kardeşimi.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni muhtarlığı hayırlı uğurlu olsun. Uğurlu olsun.
Yapılan seçimlerde çetin bir seçim oldu Yavuz abimden.
Evet. Evet. Kıyasıya yarıştık.
Seçime katılan bütün e, mahalle halkına teşekkür ederim. Yavuz abimle gene beraberiz.
Evet.
Aynı kulvarda koşuyoruz.
Evet.
Sadece bir yani aza olarak gene devam ediyor.
Azası olarak devam ediyorum yani. Evet. Evet. İkinci azası olarak devam ediyorum.
Evet.
Evet. Birbirimize her zaman arkasındayız. Yardımcı olacağız inşallah.
Hop. Çeto. Hadi Okan. Hop ayarla. Bence yeter.
Bence de. Başkan yeter.